Ezbersiz bir hikayeydi bu aşk. Ne sen yazabildin beni, ne de ben okuyabildim seni. Kime ne anlattıysam ya anlamadı beni ya da hep anlamını yitirdi. Belki de dilsiz bir adamın kör bir kadına anlatabildiği, konuşmadan susabildiği kadar da anlatmak istedikleri. Anladım ki insan nankör. Sen susarak seviyorken o konuşarak öldürüyor seni. Boş bir eve ne kadar sığdırabiliyorsa yalnızlık beni, işte o kadar sığıyorum cümlelere. Senin bildiğin benim kimliğim olmadı ki hiç. Ya sen beni kimliksiz saydın hayat oyunlarında, ya da ben seni kendime kimlik edindim bu yolda. Görmediklerinden bir dünya kurdum kendime. Kağıttan evleri, ayrılıktan odaları çizdim. Senin aşk diye tükettiğin gece nöbetlerin benim bir iç çekişime denk değildi ki. Varsın hayat, versin sen ellere. Söyle ey aşk, daha ne kaybedebilir ki insan? Sen benim doğru saydığım tek yalanken hangi doğru kendince inandırabilir artık beni? Yazıklar olsun. Hani sevmeyecektik sevdiğimiz gibi, bizim olabilir miydi hiçbiri? Ya da birileri hiç biz olabilir miydi? Biliyorum ben seni, sen sevmeyi bir şiir satırında boşluk sanırsın. Bense o boşluğa seni başlık diye atarım. Anlamaya çalışma beni, öylesine cümleler ve süslü kafiyeler olsun diye yazmadım ben seni. Anladığım kadar yazdım, anlamadığımda boş bıraktım. Şimdi bu yüzden çoğalıyor boşluklarım. Şunu bil ki sıradan biri gibi de olmayacaksın. Çünkü artık sıraya bile alınmayacaksın. İşte sana içinde biz olmayan yarınsız bir hikaye. Dilsiz bir adamın kör bir kadına anlatabildiği ama o kadının hiçbir zaman göremediği kahramansız bir hikaye. Uğurlar olsun sana, uğurlar olsun.